Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile birlikteyiz. <clears throat> Sesim biraz kötü gelebilir, özür dilerim. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi en son Danimarka'yı almışız. Dünya dördüncüsüyüz. <clears throat> Nedense bilmiyorum ama neyse. Bir şey olmuştur, bizi geçmiştir. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz zaten YouTube izin vermiyor videoları uzun yapmama, o yüzden. Ee, şimdi biz Danimarka ile barışalım. Tüm topraklarını alalım. Al kırk ikide. kırk iki. Tamam, tüm topraklarımızı aldık. Kaldığımız yerden Lebensraum'u şekillendirmeye, yani Lebensraum yapmaya devam ediyoruz. Biz ikincisini yapacağız. Daha iyi olur. Neyse. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün şimdi bu askerleri toplayacağız. Şu Çek Cumhuriyeti'ne ve Avusturya'ya saldıracağız. Ondan sonra İtalya'dan değil Yugoslavya'dan toprak alacağız. Ve bu sayede biraz büyüyeceğiz. Ama Lebensraum'u ben kurmayacağım. Başka bir devlet kuracağız. Amacımız Avrupa Birliği'ni kurmak. Bu askerlerin hepsini şimdi koyuyorum buralara. Yolla, hadi gitsinler. Hepsi anam. İşte bunu beklemiyordum. Fransızlarla bir barışma imzalayalım. Tüm toprakları bana geri verecekler. Dokunmayacaklar. Hiçbir tanesine bile dokunmayacağız. Tamam mı? Hadi kabul edin. Heh. Şöyle. Fransızlarla ilişki geliştirimiz. Biz Birleşik Krallık'la geliştirelim. Saldırmazlık paktı falan imzalayalım. Çünkü çok büyük bir sıkıntı olur. İyi ki de hazırlık yapıyordum. Rusya bize savaş açmış. Ne gereği vardı? Sen bana o toprağımı ver. Ne dokunuyorsun? Hayır. Ah Polonya, senin yüzünden Polonya. Ah Polonya. İzin vermiş. Niye izin veriyorsun ki ya? İşte ben şimdi bunlarla uğraşacağım, yemin ediyorum. Öf. Şunları asimile edelim. Bir dakika. Of. Of. Çok büyük, daha asimleme, asimleme bile yapmadık ki. Şurayı tutalım bari. Öf, öf, öf. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Çok kötü ya. Bak bir de geliyorlar hala utanmadan ya. Ay hiç sevmiyorum ya. Keşke gitse. Polonya askeri erişim falan vermiyorsun sen buna ya. Ne kötü ahlaksız bir şeysin sen ya. Utan utan. Kötü Rusya ya. Asker iyi ki sınırlara dizdik diyecektim. Zaten bir şey olmaz ya, aman daha bir süre yollayalım şunları da işimiz bitmesin. Gördüğümüz gibi çok büyük bir sıkıntıya uğradık. Nedense savaş ilan ettik. Ettiler yani, etmedik. Tam şunlara saldıracaktık. İşimiz bitti. Heh, sonunda. Bak Rusya, barışalım. İlk bu topraklarını ver. Veriyor mu? Bu iyi, sen istedin. Sen istedin Rusya. Saldır. Hadi yolla. Yolla, bize saldıramaz. Ha? Gel adam ol. Adam. Adam. Güçlü sanma kendini. Ah, ah, güçlü çıktı biraz. Şimdi biz şuralarda asker biriktirelim. Rusya'yı yenmemiz gerek. Rusya çok sıkıntılı. Ah. Bu kadar büyük bir devlet bize niye savaş açtı ki? Ne gereği vardı yani? Savaş açınca ne kazanıyor? Şuradan biraz asker koyalım. Yardım amaçlı. Hadi <clears throat> otuz üç bin asker yeter bence buna. Şuna bak şuna. Utanmadan bir de askerlerini koymuş. Ben şunun şu adalarına saldırabiliyor mu ya? Tam şuraya. Ha? Şöyle saldırabiliyormuşuz. Güzel, güzel, güzel. Dünya üçüncüsüyüz. Ülkeler bize saldırmadıkça pek bir sıkıntı olmaz. İlişki geliştirelim şunlara da, bizim işimizi bitirebilirler. Vallahi kimse bize saldırmaz. Utanmadan Polonya bile saldırıyormuş ya bize. Saldırmamış ama. Yazıklar olsun. Ha? Sonunda. Yes. İşte bunu çok istiyordum. Bu sonunda oldu ya. Rusya'yı alıyoruz. Vallahi bir şey değil mi? Çok iyi oldu ha. Canım bu topraklarına gelmek iyi oldu. Ama değerli değil. Diğer topraklarına doğru gitmeliyiz. İşimizi bitirir yoksa. Of, Rusya'dan toprak almak ne güzelmiş.
Biraz yenilgi yaşadık orada. Askerlerimizi sağa doğru çekelim zaten. O kadar da gitmeyeceğiz. Bak. yüzde yüz barışırlar. yüzde bir milyon ilk buraları alacağız. yüzde yüz barışacaklar bak. yüzde yüz. Hepsini de almayacağız bu kadar. Barış. İşte bu. Rusya'dan bile toprak aldık be. Bizi bir kişi bile yenemez. Dünya üçüncüsüyüz. Bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey. Bir dakika. Neyse arkadaş, neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok garip bir şekilde bu savaşı kazandık. Allah kurtulmamız çok güzeldi. Ülkede festivaller yapacağım şimdi. Hepsini her yerde. Asimle de edelim. Ben geliyorum asimle edip. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Tüm toprakları aldık. Ve şimdi her şey tamam gibi gözüküyor. İlişkileri geliştiriyoruz ülkelerle. Ama Rusya ile de geliştirmemiz gerekiyor ve saldırmazlık paktı imzalamamız gerekiyor. Saldırmazlık paktı, bir saldırmazlık paktı. Aslında bu Lebensraum çok iyi oldu. X'lerden, Ruslardan bile toprak aldık. Çok iyi oldu ya. Yani Ruslarla savaşa girmemiz iyi oldu. Hmm, Lebensraum daha iyi. Bizim yakın bir zamanda <clears throat> şeye saldırmamız ne denir? Hmm, heh, Fransa'ya saldırmamız gerekiyor. Yoksa kötü şey de olabilir. Şimdi buralara askerleri dizelim. Kaçmış bizim ekonomimiz? sekiz yüz yetmiş altı. O bununki bayağı düşük. Biz buralara sadece asker bas yok, hatta basmamız gerek yok. Para harcamayalım boş. Çok güzel başarı kazandık ya. Çok iyi oldu bence ya. Çek Cumhuriyeti'ne de saldırırız. Şimdi çok güzel bir... Onun sesi biraz gelmiyor. Ee, dur sesleri biraz. Umarım, umarım beni duyuyorsunuzdur. Yüzde yüz duyuyorsunuzdur. Şimdi biz o buna güçlü çıktı. <laughs> Bu kadar güçlü ol, yani güçsüz olacaklarını, güçsüz olacaklarını bekleyemiyordum, beklemiyordum, söyleyemedim. dokuz dakika olmuş. on beşinci dakikada bitirmek zorundayım YouTube'un izinlerine göre.
YouTube kızıyor. Allah, YouTube'un bence bunu kaldırması gerekiyor. on beş dakika video mu olur ya? İnsanlar video izlemeyi seviyor. Bu YouTube zorluyor. Para bir şeyler istiyor işte. Neyse. Burada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, önceden paylaştığım ikinci bölüm yanlışmış. Bunun için sizden çok çok özür diliyorum. Şimdi bu ülkeye de saldıralım ve videomuzun sonuna gelelim. Eğer tabi bitmezse gelmeyiz. Daha var ya biraz. yedi bin, on beş bin diye her tarafa yedi bin. Öyle. Güçsüz sayılmaz ama biraz. sekiz bin değil. Bin yani altı bin değil. Şuraya altı bin altı bin yapacağız artık. Hop hop. Tamam, çok iyi ya. O. Ben biraz İtalya'ya destek vereceğim. Tut kardeşim. Neyse. Bu sırada İtalya onu püskürtecektir diyorum. yüzde yüz püskürtüyor. Ne söyleyemedim. Üzdüm. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İtalya püskürttü İtalyanları. Bununla beraber biz de Fransızlara saldırıyoruz. Çok güzel. Bu sayede bol bol topraklarını alacağız ve büyüyeceğiz. Şimdi saldıralım, topraklarını alacağız. Hop hop hop. İyi ki bol bol asker bastık ya. Yetmeyecekmiş yoksa. Koy hop koy. Hop hop. Az yardım yolla, ilerlet. Çok iyi. Mükemmel oldu. Mükemmel. Yardım da yollayalım. Şimdi biz bakalım. Bunun için aslında bitti ya. Pek bir şey kalmadı. Çok az. Yapmamız gereken şeylerin hepsi bitiyor. O kadar çok toprak almayalım. Çünkü Fransa'nın güçlü yerleri geliyor. kırk altı, seksen üç hepsini alamayacağız. Ama en azından şuraları alalım. Ee, kabul etti. Evet. Allah'ın izniyle ee, yani gücümüzde aldık toprakları. Bu güzel bir şey. Oyunumuzda kaydedelim. Yani yanlış. Bir dakika. Ana, Ukrayna'da asiyle açık. Burası ne? Hmm. Hmm. Ukrayna.
Çıkması. Ama asilerin çıkması iyi olmuş. Neyse. Her, her zaman gibi o İtalya. Dur. Fransa'ya destek verelim. Epo epo. Hop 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 hop. Biraz saçma olacak. Çok garip bir şey olay olacak. Ne? Ama ben Türkiye ile saldırmak istemiyorum. Niye Türk? Arkadaşlar. Türkiye. Avusturya, İsviçre. Neyse. Milliyetçi, milliyetçi Türkiye bana savaş, savaş açtı. Milliyetçi Türkiye barıştı. Evet, şimdi videonun geri kalanında en fazla Avusturya saldırabiliriz. Hemen geliyorum. Evet, geri kalanında ben de buraya savaş ilan edeyim dedim ve savaşımızı ilan ettik. Şimdi dikkatli olalım. Ah, buraya asker koymasaydık keşke, neyse. Çok güzel bir savaş olacağından eminim. Bu sayede Lebensraum'u kurmaya çok yakınlaşacağız. Ve çok güçlü bir devlet olacağız. Bunun olacağını inanıyorum diyecektim ve yanlış yere yolladım askerleri. Neyse, hop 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 hop. Çok iyi. Hareket puanları kalmadı adamlar. Hop hadi. İşte bu. Yes. Ve burada bitti. Tüm topraklarını alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Ve kabul et dedim. Ve sonunda tüm topraklarını aldık. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamı için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oyunumu gene kaydediyorum. Ne olur ne olmaz bir şey olabilir, korkuyorum. Evet. O halde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En sonunda söylerim ama hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.